Haftaya farklı bir renk katacak olan 91.1 filmini yönetmeni Mustafa Haktanır ve oyuncuları Burcu Cavrar ve Ali Akdal'dan dinledik. Şimdi röportajımız ekranlara geliyor.
Ya yürümesine yürüyelim de kaç para lazımmış?
1 milyar.
1 milyar.
1 milyar çalarsam annem anlar lan.
Aşağı yukarı 1 milyar masrafı varmış.
Ne? 1 milyar mı? O kadar parayı nereden bulacağız ya?
Bakma arkana, karanlıklara, elin derdi yok, acın hep sana.
6. Seansta bu hafta 91.1 filminin yönetmeni ve oyuncularıyla birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle yönetmenimiz Mustafa Haktanır'la başlayalım. Çekimleriniz nasıl geçti? Çekim sürecini bir başlayalım sizden alalım.
Bizim çekim sürecimiz 3 yıl sürdüğü için <laughs> bence burada anlatmayalım uzun uzun. <laughs> Ama kısa bir özet geçmek gerekirse bu kadar bağımsız, bu kadar parasız bence ancak bu kadar <laughs> samimi ve sıcak bir film ortaya çıkabilirdi. O yönden mutluyuz. Çok zordu yani açıkçası çok zordu ama yani bir inanmış bir ekip vardı. Bu çok klişe laflar oluyor ama gerçekten inanmış bir ekip vardı. Herkes gönüllüydü ekipte. Oyuncuları, hani oyuncuların gönüllü olması normal bir şey ama belki sinema için Türkiye'de. Kamera arkasının da çoğu gönüllüydü. Ve yani birçok zorluk yaşadık ama hikayesini anlattığımız Alper'in, yani aslında senaryoda Alper de engelli bir gencin hayatını anlatıyoruz, onu söyleyeyim. Ve bu engelli aslında hani toplum tarafından engelli kabul edilen ama o engelini engel olarak görmeyen bir genç. Alper nasıl o engelleri kendi aştıysa biz de film çekerken, onun hikayesini anlatırken engelleri aştık.
Hiç kimseyi hiçbir şey için suçlayamam. Ben neyim ki? Bazen bazı şeyler oluverir işte.
Yani şöyle zorluklar mesela derken ben işte hem oyunculuk yaptım, işte hem oyuncu koçluğu yaptım, hem reji yaptım. Aynı şekilde işte yapıma da yardım ettik. Yapımdan arkadaşlar oyunculuk yaptı, oyuncular yapımcılık yaptı, yemek yaptık falan.
Yemek yaptı arada.
Yani dışarıdan aldığımız tepkiler hep samimi olduğu için bence içerideki samimiyet de yansımış olabilir.
Filmden sonra yani işsiz kalma ihtimalimiz yok. Yani oyunculuk olmazsa mesela ben direkt ışık şefliği, oradan işte kameramanlık devam edecek yani sürekli.
<chuckles> Evet. Aynen. Ben şu an reji yapabilirim yani.
Evet.
<chuckles> Evet, aynen öyle. Yani zorluklar derken hani bunlar bizim için zorluk değildi açıkçası ama hani maddi zorluklarla birlikte tabii birleşince oluyor tabii. <chuckles> Gerginlikler oluyor yani, olmuyor değil. Ama genel olarak biz güzel tepkiler alıyoruz. Yani hep samimi olduğuna dair yorumlar alıyoruz seyircilerden. O yüzden hoşumuza gidiyor. Çünkü biz de gerçekten hani kendi içimizde de böyle çok samimi ve sıcak bir ortamda çektik. O yüzden herhalde o da yansımış diye düşünüyoruz yani. <chuckles>
Geçmişi değiştiremeyiz.
Bir sürü yaramız olur zamanla. Geçer. Tamam izi kalır ama ilk hali gibi de olmaz. Pis bir yara içinde canından vazgeçmezsin zaten.
Tabii ya hocamız bu anlamda sürecin en başından beri dahil olduğu için esas hani zorluğun büyük kısmını yüklenen omuz aslında o. Ben projeye son sene dahil oldum. Bu arada 3 sene doğru bir rakam yani. Hani abartı bir rakam değil. Hakikaten 3 sene süren bir süreç. Son sene ben dahil oldum ama çok önemli bir şey söyledi. İşte o inanma meselesi çok kıymetli bir şey. O yüzden herkesin inanıyor olması işte izlerken inanan insanları ortaya çıkartıyor. Engelli olmayla ilgili de çok güzel bir şey söyledi bence. Evet, gerçekten öyle. Ruhu engelli olan insanlar olmaktansa en azından yani bunu anlatabilmek, buna inanmak güzel bir şey, keyifli bir şey olduğunu düşünüyoruz. İşte seanslarımızda izledik, seyircilerin tepkilerini gördük. Onlar da çok keyif verdi. Çok güzel bir şey yani insanlarla birlikte izleyip onların tepkilerini birebir canlı şahit olmak orada. Müthiş bir duygu zaten. Yani her şeye değebilecek bir duygu. O yüzden zaten o zorluklar vesaire herhalde bir anda yok oluyor yani. Hani insanların bir kahkahası ya da bir gözlerinin dolması senin bir anda her şeyi unutmana sebep olabiliyor yani. Öyle güzel bir yanı da var.
Bir şey yanlış anlaşılmasın. Hani film birilerini ağlatmak için veya birilerini güldürmek için yapılmadı. Yani bir ajitasyon en önem verdiğim şeydi. Ajite etmekten kaçtım. Yani zaten seyredince onu görecekler. Ben sadece hani bazı yaşanmış gerçek sinema dilinde dramatik, hayatta hani çok gerçek şeyleri göstermek istedim. Birebir vermek istedim. Onu da başarılı verdiğimizi düşünüyorum. Hani şöyle düşünüyorum. Bu şuradaki rahatlığımız ve özgüvenimiz şeyden kaynaklanıyor. İzleyici tepkisi gerçekten bizi mutlu etti yani. Hani
Evet, bir de içlerinde izledik. Yani hani bizim Ali ile ilk filmimiz. Sinemaya girip hani bir seyirci olarak girdik ve seyirciyle birlikte izledik. O yüzden hani o salondaki enerjiyi de çok fazla üstümüze aldığımız için belki evet o dediği gibi rahatlık geliyor olabilir. Yani o samimiyeti ve enerjiyi çok güzel aldık seyirciden. Direkt yanlarında birlikte izleyerek. O yüzden şu an için iyiyiz. Dediği gibi yani bu kadar zor şartlarda yapabileceğimiz herhalde şu an ilk film için buydu. Artık diğer filmler inşallah daha güzel şartlarda ve daha <laughs> kolay olursa tabii bizim için.
en azından 1,5 yıl sürsün hani.
Yani evet, en azından 1,5 yıl sürsün. <laughs>
United'ın 40 yıllık yenilmezlik rekorunu bozan Fenerli futbolcu kimdir?
Steve McManaman pas verici arkadaşını arıyor.
İpuçlarınız Bosna Hersekli ve dümdüz saçları var.
Pas attı Owen'a. Owen çalımladı.
Ortadan ayırıyor.
Schmeichel kalesinde yok. Sert bir şut ve gol.
Boliç attı o golü, Boliç. Onu da mı bilmiyorsunuz? Ya da dinlemiyorsunuz? Ya dinlemezseniz dinlemeyin ya.
Hazır bu konulara gelmişken biraz da konusundan bahsedelim isterseniz. Yönetmenimiz konusundan bahsetsin. Siz de canlandırdığınız karakterlerden alalım.
Sonunda adam ölüyor. <laughs> Yok işte. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Kimse ölmüyor. <laughs> Şöyle, gerçek bir hikaye dedim zaten. Yani %100 gerçek değil tabii ki. Hani yarısı gerçek, yarısı kurmaca bir hikaye. Üç hikayeli bir film aslında. Üç parçalı bir film. Tamamen Alper'in hikayesi değil, tamamen bir engelli hikayesi değil. Filmin içinde Ali'lerin tarafı mesela bir komedi hikayesi. Bir yol hikayesi. Küçük iki çocuk var. Onların radyoculuk hayali var ki filmin adı oradan geliyor. Onların hikayesi var ve bu birbirine dokunan hikayeler. Parçalı kurguyla bir anlatım yaptık. Ve aslında şöyle, hani filmin konusundan çok bahsedemeyeceğim ama küçük kentte yaşayan, tanıdığımız, bildiğimiz insanların sıcak, birbirine değen hikayesi. Sadece anlatım dili biraz farklı. Hani yani bu ülkemizde çok fazla tabii ki oluyor ama örneği çok az olan bir dil. İşte kurgusu biraz farklı. Hani tersten başa gidiyor, aralara flashbackler giriyor. O yönden biraz farklı. Hani seyirci ilk başta biraz bulmaca çözüyor ama sonradan içine girdikten sonra hikayeye odaklanıyor diye gördük. En az yani bu şey de söylemiyorum yani öyle olduğu için söylüyorum, gördüğümüz için söylüyorum.
1 milyar senin, geri kalanı benim.
Kız kaçmış.
Ben Nil karakterini oynuyorum. Nil karakteri de bu ana hikayenin, engelli Alper'in hikayesinin içerisinde işte tekerlekli sandalye almaya çalışıyor. Ortopedik. İşte bası yaraları oluşuyor. Asıl esas hikaye, engelli arkadaşın yaşadığı hikayenin içerisinde yabancılaştırma efekti gibi girip çıkan biriyim aslında. Şimdi bir şeyler söyleyince evet hikayeyi biraz belirtmiş oluyoruz. O yüzden oralara girmeyeyim. Sadece böyle araya girip nokta atışı yapıp çıkıyorum filmde.
Rengi aslında filmde.
<laughs> Ya farklı bir rengi olarak ben çok sevdim o yüzden o karakteri. Benden de çok alakasız bir karakter. Zaten genel olarak da tanımıyorlar beni girdiğim yerde. Seanslardan çıktıktan sonra siz o muydunuz falan diyorlar. O da güzel oluyor benim için. Farklı tepkiler almak. Ben sevdim Nil'i. Olaya gerçekten böyle farklı bir taraftan gelip dokunup çıkması da hoşuma gidiyor filmde. Küçük ama güzel bence. Seviyorum karakterimi. <laughs> 1 milyar senin, geri kalanı benim.
Ya bizim için de evet işte komedi unsuruyuz aslında filmin. Biraz daha işte o evet nefes aldıran tarafı, tam onu söyleyecektim. Hani o gerginlik durumundan aslında biraz daha böyle rahatlatan, nefes aldıran bir ekibiz. 3 kişiyiz biz. Genelde işte komedi ya da işte aslında komedi yapmak için az önce söylediğin gibi yani komedi yapmak için yapılmadığı için çok samimi bir şey çıktı ortaya. O yüzden de işte bir yol hikayemiz var. İşte 3 tane aslında ergen ya da işte genç diyebileceğimiz adamın saçmalıkları da diye denebilir yani. Hani görebildiğimiz evet yaşanmış saçmalıklar.
Yaşanmış saçmalıklar.
Tabii ki de yani zaten ergen olmak bunu gerektirir. <laughs>
Defol evimden.
Neden sen Alper? Neden biz ya? Neden biz oğlum?
Bizim için aslında bir soru sormak istiyorum. Hani Ankara'ya geldiniz mi gittiniz mi çok bilmiyorum. Ankara seyircisini nasıl bulursunuz? Nasıl bulmuştur sizce? Orayı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani Ankara Film Festivali'ne başvuru yapacağız ama vizyondan sonra kabul ediyorlar mı onu bilmiyorum. Ama Ankara seyircisiyle ilgili fikrim tabii ki var. Bence Türkiye'deki, yani sen kıyaslama yapmak istemiyorum ama hani gerçekten sinema seyircisi anlamında yani böyle film sever diyeyim. Yani sinema sever seyirci Ankara'da. <laughs> Beni heyecanlandıran bir yer Ankara'yla buluşmak. Hani vizyonda ben bir girip bir Ankara'da bir salonda film seyretmek istiyorum. Yani
O da çok umutlu konuştu. İyi olacak diyor her şey.
Yürüyemeyeceğim biliyorum.
biz yapım aşamasında Ankara'ya çok geldik bu arada. Hani 3 yıllık bir aşama olduğu için para bulmak için çok geldik, bulamadık. <laughs> Ama olsun.
Yani daha önce gördüğüm bir şehir değil Ankara.
O zaman verelim mikrofonu.
Onu bilmiyorum.
O zaman görenlere verelim falan.
<laughs> Aynen yani onu bilmiyorum.
Ben bir kere görmüşüm, konuşabilir miyim?
<laughs> Ama yani muhakkak tabii ki izleyici olarak bakılırsa evet yani illaki orada da bence güzel tepkiler alacaktır diye düşünüyorum yani.
Saklanma, gel ardından. Gel ki gör yakın.
Güçlü ol Alper.
Ben o parayı her türlü bulacağım. Nedir plan?
Yani evet, Ankara birkaç defa bulundum Ankara'da. Dediği gibi Mustafa'nın inşallah hani festivalde de oluruz. İnşallah filmimizi de severler. Zaten hatta vizyonla ilgili de zaten bilgi verecektir yönetmenimiz.
Ankara bizim hedef kitlemiz, yani biz bir hedef kitlemiz varsa Ankara bunun başında aslında. Yani biraz önce bahsettiğim sebeplerden Ankara seyircisinin hani. <laughs>
<laughs> Net bir sebebi yokmuş gördüğünüz gibi. <laughs> Güzel bir şey. Ayrıca da teşekkür de ederiz aynı zamanda röportaj için. Yani inşallah Ankara'da iyi bir vizyon şeyimiz olur, durumumuz. Ve seyircinin de inşallah ilgiyle bekleyeceği, ilgiyle izleyeceği bir iş olur diye umut ediyorum. Ankara ile ilgili bu kadar.
İnşallah dediğiniz gibi olur. Ankara'dan da tüm Türkiye'den de hatta yurt dışına da gidersiniz inşallah. Çok güzel şeyler olur. Bir şey söyleyeceksiniz galiba.
Ankaralı oyuncularımız var. <laughs> Onu unuttum. Ali Barkın başrol oyuncumuz Ankaralı. Onun için onun PR'ını da orada yapacağız.
Artık Ali Barkın için en kötü hani şey yapalım yani.
<laughs> Ali Barkın. Biz çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi ki katıldınız programımıza. Yeni projelerinizde inşallah başarılı olur.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.